Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere benden çok istek alan bir şapka modelini göstermek istiyorum. Şöyle tepe kısmı bakın harika duruyor. Şöyle bütün şekilde örülüyor. Sonra ilmekleri toplayıp lastiğini örüyoruz ve şu kısmının lastiğini de esnek kesme tekniğini kullanarak yaptım. Çok kullanışlı oluyor. Bunu tavsiye ederim sizlere de. Evet. Ben bunun için Yarnart Karizma kullandım. Ve 4 numarada şiş kullandım hanımlar. Evet. İp çok güzel. Tam kışlık, harika. Tavsiye ederim. Şimdi dilerseniz örgümüze başlayalım. Şimdi hanımlar 31 tane ilmeği attım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu birinci ilmeğim. İpimi bu tarafa alıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9. İpimi diğer tarafa alıyorum. Bakın 1 2 kenardaki ilmeğimle beraber 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane düz ördüm. Tekrar ipimi bu tarafa alıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane tekrar ters ilmek ördüm hanımlar. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi burada bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ajur doluyorum. Tekrar bir tane düz ilmek örüyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Burası örgümüzün ön tarafı. Burası da ajur doladığımız yerde tepeye gelecek olan yer. Örgümü çeviriyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bunları ters olarak ördüm. Şimdi komplesini ters olarak örüyoruz hanımlar. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Örgümüzün arka tarafında bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Örgümüzün ön tarafında ise tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Yani şimdi göstereceğim. Ön tarafa geçeyim hanımlar. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve bitiriyorum. Şimdi bakın. Burada ters ilmeklerim var. Haroşa ilmeklerim var. Burayı ters olarak örüyoruz. Şuradaki 10 tane ilmeği de düz olarak örüyoruz. Örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve buradaki ilmeklerimi, haroşa ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet. Şöyle ipimi diğer tarafa aldım. Buradaki düz ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Düz ilmeklerimi bitirdim. Tekrar kenardaki haroşa ilmeklerimi ters örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi bakın buraya, şimdi şöyle göstereyim. Burada düz ilmeğim var. Bunu düz olarak örüyorum. Bu düz ilmeğim daima düz olarak örülecek ve bir tane ajur doluyorum. Kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Modelimizin şu haroşalardan sonra hemen bir tane düz örerek devam ediyoruz ve burada her ön sırada ajur doluyoruz. Model çok basit. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Bütün ilmeklerimi tekrar ters olarak örüyorum.
Evet. Tekrar örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Düz ilmeklerime geldim. Düz olarak örüyorum. Tekrar haroşa ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Bakın haroşadan sonra düz ilmeğime geldim. Dediğim gibi bu düz ilmeği daima hemen bir tane düzü örüyoruz. Ajur doluyoruz. Artmalar bu tarafa doğru gidiyor. Evet. Tekrar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum hanımlar. Diğer sıraya gelince devam edeceğim. Şimdi hanımlar bakın 1, 2, 3, 4 sıra haroşa sıram oluncaya kadar ördüm. Şöyle haroşalarımı haroşa, ortadaki ilmeklerimi de düz olarak devam ettim. Burası da aynı şekilde düz ilmekten hemen sonra ajur dolayıp artırmaları bu tarafa doğru verdim hanımlar. Şimdi dediğim gibi 1, 2, 3, 4 sıra oldu. Şimdi burgumuzu yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar haroşa ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi düz ilmeklerimdeyim. Buradaki 10 tane düz ilmeğimi şişimden çıkartıyorum. 2, 4, 5. Bakın öndeki 5 tane düz ilmeği sol şişime taktım. Diğer 5 ilmeği de sağ şişime, arkadaki 5 ilmeği de sağ şişime takıyorum. Evet. Şimdi bu 5 tane sağ şişimdeki ilmeklerimi tekrar sol şişime takıyorum. Ve hepsini düz olarak birer birer örüyorum. Şimdi burada hepsi bir araya geldiği için biraz tabii ki zorluk oluyor. Evet, 5 tane ilmeğimi ördüm. Şimdi diğer 5 tane ilmeğimi örüyorum. Şimdi hanımlar bakın, dediğim gibi bu işaretten sonra burada 8 sıra haroşam olacak. Her 8 sıra haroşadan sonra bir tane burgu yapacağız. Ve burada da her düz ilmekten sonra bir tane ajur dolayacağız. Buradaki bu düz ilmekten sonra ilmek sayım 20 tane olacak. 20 tane ilmek sayım olduktan sonra yeniden dilim başlayacağız. Böyle dilim başlayacağız. Evet hanımlar, bu şekilde şimdilik örgümüze devam edelim. Sonra tekrar göstermeye devam edeceğim.
Evet hanımlar, bakın işaretlediğim şuradan itibaren 2, 4, 6, 8 sıra haroşam oldu. Şimdi 9. sırayı yapacağız ve yaparken de buradaki burgumuzu yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa ilmeklerimi örüyorum. Evet. Şimdi tekrar buradaki ilmeklerimi çıkartıyorum. Öndeki 5 tane ilmeği arka taraftan sol şişime taktım. Arka taraftaki 5 tane ilmeği de ön taraftan sağ şişime aldım. Şimdi bunların hepsini sol şişime takıyorum. Ve düz olarak örüyorum.
İpimi bu tarafa aldım. Haroşa ilmeklerimi örüyorum. Evet, düz ilmeğime geldim. Düz ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeğimden sonra ajur doladım. Ajur birinci, bakın şimdi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Evet, bakın şu düzden sonra 14 oldu buradaki ilmek sayım. Buradaki 20 tane oluncaya kadar aynen böyle devam ediyoruz hanımlar. Burayı da yine bu ilmek belirleyiciye buraya takacağım. Tekrar 8 sıra olunca burgumu yapacağım hanımlar. Hanımlar bakın, örgümü ön tarafta ördüm. Düz ilmeğime kadar getirdim. Buradaki ilmeklerimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi tekrar düz ilmeğimi örüyorum. Buradaki ilmeklerim 20 olmuştu. Şimdi bakın tekrar ajuruma devam ediyorum. Buradaki iki tane ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. Ajurdan sonraki iki ilmeği birlikte tuttum. Örgümü çeviriyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve örgüme devam ediyorum. Şimdi ben hanımlar tekrar örgümü öreyim. Tekrar buraya geleyim. Göstereyim hanımlar. Evet hanımlar, tekrar düz ilmeğime geldim. Bu arada burada da 2, 4, 6, 8 sıra olmuştu. Burgumu yaptım tekrar. Bu aparatımı da bakın şuradan aparatımdan sonra 2, 4, 6, 8. Hemen şuraya takıyorum.
Şimdi tekrar burası 8 sıra olunca burgumuzu buracağız. Şimdi diğer tarafta düz ilmeğimi örüyorum. Yine ajurlu kısma geldim. Ajurumu doluyorum. Buradaki ilmeğimi ördüm. Bir alt sırada iki tane tuttuğum ilmeğim bu. Bunu alıyorum. Şöyle çevirdim ilmeğimin yönünü. Yanındaki ilmekle beraber birlikte tutuyorum. Şöyle. Şimdi hanımlar bu kısım buradaki ilmeklerin bitinceye kadar aynı şekilde devam edecek. Burada artırma ajur yapacağız. Bu tarafta da buradan her seferinde bir ilmek iki tane tutarak buradaki ilmeklerimizi bitireceğiz. Evet hanımlar, bakın buradaki ilmeklerim bitinceye kadar 2 2 tutarak eksilttim. Şimdi tekrar şişimde bakın. Şöyle ajurumdan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmeğim var. Tekrar aynen buradaki gibi yapıyoruz. Düz ilmeğimi ördüm. Ajur doladım. 2 tane ilmeği birlikte tutuyorum. Evet. Örgümü çeviriyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ve tekrar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şöyle göstereyim. Aynen buradaki gibi bu ilmeğimle her ilmekte yandan her ilmekte bir iki tane tutarak eksiltiyoruz her sırada. Burada da tekrar ajurumuz devam ediyor. Bu şekilde 1, 2 burasını 7 tane ilmek, yani şöyle 7 tane dilim oluncaya kadar devam ediyoruz. Hanımlar bakın şöyle ben 7 dilim dedim ama 6 dilim de güzel oldu. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 dilim yaptım. Şimdi zaten kafanıza ölçtüğünüzde hafif biraz bol olması yeterli. Şöyle. Şimdi hanımlar ilmeklerimizi kesiyoruz. Şöyle 2 2 tutarak bütün ilmeklerimi keseceğim.
Şimdi ben bütün ilmeklerimi kapatayım hanımlar şöyle. Sonra da buralardan ilmek kaldıracağız. Orayı göstereyim. Evet hanımlar, bakın. İlmeklerimi kestim. Şöyle biraz uzun olarak ipimi kestim. Şimdi örgümün ön tarafında şu uçtan, hemen şuradaki uçtan, hatta ilk ilmeğimi tığla alabilirim. Şöyle. Hemen yandaki kenar ilmeğimden şöyle bakın hanımlar. Kenar ilmeğimden tekrar ilmek alıyorum. Sonra ipimin ucuna şöyle bir bağlıyorum. Tekrar şöyle kenardan ilmeklerden şöyle ilmek alacağım. Şu ipimi de şu aradan gezdireyim. Bakın. Her sıra kenarından bir tane ilmek alıyorum. Bunu sonra tığ ile de geçirebilirsiniz aralardan. Şöyle. Evet. Bu şekilde bütün kenarlardan ilmeklerimizi alıyoruz hanımlar. Ta ki bu uca kadar. Sonra lastik örmeye başlayacağız. Ben şimdi ilmeklerimi toplayayım. Tekrar şuraya gelince göstermeye devam edeyim. Evet hanımlar, ilmeklerimi topladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Şöyle toplamda 114 tane ilmeğim oldu. Şöyle bakın, 114 tane ilmeğim oldu. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bu şekilde örgümüzü örüyoruz. Lastik olacak bu kısım hanımlar. Bakın şöyle bir tane düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım, düz örüyorum. İpimi bu tarafa aldım, ters örüyorum. Şimdi bu şekilde sırayı tamamlayalım. Tekrar diğer sırada sizlere göstereyim hanımlar. Evet. Şimdi örgümün ön tarafındayım hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın buradaki ilmeğim düz, düz olarak örüyorum.
İpimi bu tarafa aldım. Sıradaki ilmeğim ters, ters olarak örüyorum. Tekrar düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Örgümüzün hem ön tarafında hem arka tarafında aynı şekilde. Bir ters bir düz. Yalnız tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Evet hanımlar. Şimdi bu şekilde örgümüze devam edelim. Evet hanımlar, bakın şu kenardan saydığımızda 1, 2, 3, 4, şöyle bakın şuradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burayla 9 oldu. Şimdi hanımlar ilmeklerimizi keseceğiz. Yalnız normal kesmeyeceğiz. Esnek kesme tekniğini kullanacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ajur doladım. Bir tane ilmek ördüm. Şimdi ajur ikinci ilmeğim oluyor. Ortadaki ilmeğim ajur oluyor. Bu ajuru alıyorum. Öndeki ilmeğin üstünden geçirdim. Sonra arkadaki ilmeği de aldım. Öndeki ilmeğin üstünden geçirdim. Tekrar ajur doluyorum. Bir tane ilmek ördüm. Ajuru alıyorum. Öndeki ilmeğin üstünden geçirdim. Sonra da arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstünden geçiriyorum. Yalnız bunları yaparken biraz ipimizi çekerek yapalım. Çok esnek olmasın. Ajur doladım. Bir tane ilmek ördüm. Şöyle ajuru alıyorum. Öndeki ilmeğin üstünden geçiriyorum ve bakın ipimi çekiyorum. Sonra arkadaki ilmeği aldım. Öndeki ilmeğin üstünden geçirdim. Ajur doladım. Bir tane ilmek ördüm. Şimdi bu şekilde kestiğimiz zaman şu kısım hanımlar kafamızı sıkmaz. Esnediği için daha rahat kullanabiliriz. Şimdi bütün ilmeklerimizi bu şekilde bitireceğiz. Tekrar göstereyim bakın. Bir tane ajur doluyorum. Bir ilmek örüyorum. Ajuru aldım. Öndeki ilmeğin üstünden geçirdim. İpimi şöyle çektim. Sonra da arkadaki ilmeği aldım ve öndeki ilmeğin üstünden geçirdim. Tekrar ajur doladım. Evet. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi keselim.
Şöyle. Evet hanımlar, bakın bütün ilmeklerimi kestim. Şu şekilde esnek olduğu için rahatlıkla kullanılabilir. Şimdi şöyle örgümüzü ikiye katlıyoruz. Örgümüzün ön tarafı iç tarafta kalacak. Ters tarafı dışta kalacak. Şu tepeden önce bakın. Şöyle karşı tarafa batıyorum. Karşı tarafın ilk şu kenardaki ilmeğinden şöyle bakın hanımlar. Şu ilk hemen iki katlı ilmekten iğnemi geçiriyorum. Sonra sıradakine batıyorum. Şöyle hepsinden birer defa iğnemi geçirerek ilmekleri topluyorum. Evet, şimdi şöyle şurayı büzdük. Çektik ve büzdük. Bakın orta kısmı şöyle oldu, tepesi. Şimdi karşılıklı olarak dikiyoruz hanımlar. Şöyle sırayla ilmeklerimizi alacağız. Hemen yandaki ilmeği ve karşıdakinin yanındaki ilmeği alıyoruz. Şöyle. Şu kısmı da çok sıkı dikmeyelim hanımlar. Şöyle. Evet. Şimdi bunu şöyle şu sonuna kadar dikeceğiz. Bu şekilde karşılıklı ilmeklerimizi alarak şöyle sonuna kadar dikelim. Evet hanımlar, dikişimi de bitirdim şu şekilde. Bakın tepe kısmı zaten çok güzel duruyor. Hiç bu arada dikiş olduğu belli değil. Şöyle olduğu için harika durdu. Evet. Burası da zaten çok güzel esniyor. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.